Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ikinci quiz'i çözeceğiz. Bu quizde ağırlıklı olarak analitik geometri var. Yani 9 soru analitik geometri olacak. Bir soru da fonksiyonlardan gelecek. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk sorumuz kolay bir soru. Aşağıdaki noktaları analitik düzlemde gösteriniz diye sordum. Şimdi A noktasından başlayalım. Eksi 1'e 3 noktası. Şimdi biliyorsunuz noktaların bu tarafı, yani sol tarafı x oluyor, sağ tarafı y oluyor. Bunları apsis ve ordinat da diyoruz. O yüzden sol taraftaki noktayı, sayıyı x ekseninden seçeceğiz. Yani A noktasına bakalım. X'imiz eksi 1'miş, yani şurası. Y'miz de 3'müş burası. O zaman ikisinin kesiştiği yeri alıyoruz. O yüzden A noktası tabii ki de burası olacak. B noktasına geçelim. B noktası da eksi 2'ye eksi 1. Eksi 2 şurada. Eksi 1 de aşağıda. O zaman bunların kesiştiği yer burası. Yani B noktamız burası olacak. C'ye geçelim. C noktamız 3'e 5. Yani x'imiz 3, y'miz de 5. Önce x'e bakıyorsunuz, sonra y'ye. Kesiştiği yer burası. O yüzden C burada. Ve son olarak D noktasına bakalım. D noktamızda 2'ye eksi 3 demiş. O zaman x'imizde 2'yi seçiyoruz. Y'imizde de eksi 3. Yani ikisinin kesiştiği yerde şurası oluyor. O yüzden burası da D noktası olacak. Birinci sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Geçelim ikinci soruya. Şimdi ikinci sorumuzda uzunluk sorduk. AB uzunluğu kaçtır? Uzunluk formülünü biliyorsanız çok rahat bir şekilde bu soruyu yaparsınız. Uzunluk sorularında şunu yapıyorduk. Direkt cevabı yazalım. Şimdi AB uzunluğunu soruyorsa şunu yapıyoruz. Kök içinde x'leri kendi içinde çıkartıyoruz. Yani mesela bunun x'i 3, bunun x'i eksi 1. Aradaki farka bakıyorsunuz. 3'ten eksi 1'e çıkartırsak ne olur? 3 eksi eksi 1. Eksi ile eksi yan yana geldiği için artı olur. Yani 4 olur. O yüzden 4'ün karesi. Artı sonra y'lere bakıyorsunuz. Y'lerde de 5 ve 2 var. Bunların arasındaki fark kaç? 3. O yüzden de 3'ün karesi diyoruz. Yani çözersek 4'ün karesi 16, 3'ün karesi 9, 25 yapar. Kök 25'te tabii ki de 5 birim yapıyor. Yani AB uzunluğumuz 5 birim oluyor. Geçelim 3'e. İlk iki soru kolaydı. Şimdi üçüncü soru yine bir uzunluk sorusu ama bir tık daha zor. Çünkü üçgen çizmek falan gerekiyor. Şimdi hemen bakalım soruya. Analitik düzlemde A, B, C noktalarını tanımladığı üçgende. Hemen o zaman bir üçgen çizelim bakın. Sorunun devamını okumuyorum. Hemen üçgeni çiziyorum.
Üçgen çizdik. A, B, C. Şimdi diyor ki bize BC kenarına ait kenar ortay. Kenar ortay ne demek? O kenarı iki eş parça ayırır demek. O zaman BC kenarı neresi? Şurası. Yani ben A'dan BC'ye bir kenar ortay indiriyorum. Kenar ortay dediğim gibi iki eş parça ayırdığından buralar birbiriyle eşit olur. Şimdi biz B noktasını biliyoruz. 3'e eksi 2. C noktasını da biliyoruz 5'e 6. Ben bu ikisinin tam ortasını, yani mesela şuraya D diyelim. D noktasını bulabilirim. Nasıl bulacağız? B ve C'nin tam ortasında olduğu için X için konuşuyorum. 3 ile 5'i toplayıp 2'ye böleceksiniz. Yani 8 bölü 2'den 4. Demek ki bizim D'mizin X kısmı 4. Y kısmına bakalım. O zaman da B ve C'nin Y kısımlarını toplayıp 2'ye böleceksiniz. Bu da 4 bölü 2'den 2. Yani o zaman D noktasını bakın bulduk. 4'e 2. A noktasında soruda vermiş. Eksi 2'ye 4. Tamam, şimdi soruya gelelim. Soru neydi? Kenarortayın uzunluğu kaçtır? Yani aslında bize AD'yi soruyor. Aynı demin yaptığımız gibi uzunluk sorduğunda unutmayın kök içine alıp x'leri ve y'leri tek tek çıkartıp karelerini topluyoruz. Şimdi x'leri çıkartalım. 4 var. Eksi 2 var. 4 eksi eksi 2 ne yapar? 6 yapar. 6'nın karesi. Y'lere bakalım. 2 var, 4 var. Çıkartalım. 4'ten 2'yi çıkartıyorum. 2. Bu da 2'nin karesi. Hemen düzenleyelim. 6'nın karesi 36. 2'nin karesi de 4. 36 artı 4'ten 40 yapıyor. Tabii bizim bunu kök 40 olarak bırakmamamız lazım. Bunu biraz kök dışına çıkartabiliriz. Nasıl çıkar bu dışarıya? 40 sayısı 4 kere 10 olduğu için, bak ayrıntılı yazayım. Kök 4 ile kök 10'un çarpımı olduğu için kök 4 2 olarak çıkar. Kök 10 çıkamaz. O yüzden cevabımız 2 kök 10 şeklinde gelir. İnşallah anlaşılmıştır. Tamam, o zaman 4'e geçebiliriz. Dördüncü sorumuzda ne sormuşuz bakalım. He, bir doğru parçasını bölme sorusu. Yani belli bir oranda böleceğiz. Hemen şimdi böyle sorulara başlarken önce bir okumanız gerekiyor. Bakın şurası çok önemli değil gibi duruyor. Aslında önemli şurası. Şunun ne olduğunu biliyorsunuzdur inşallah. Elemanıdır demek. C elemanıdır AB. Yani o zaman şöyle bir AB doğru parçasını çizeceğiz. Çizdim.
C de bunların arasında kalıyormuş. Yani C AB'nin içinde. Peki ama C kime daha yakın? Onu bilmiyoruz şu an. Onu bilebilmemiz için de yanda verdiği şu ifadeye bakacağız. Bakın AC'nin BC'ye oranı 1 bölü 3'müş. O zaman biz AC'ye 1K, BC'ye 3K diyebiliriz. Demek ki bakın C noktası A'ya daha yakın olacak. Çünkü AC 1K, BC 3K. Tamam, bunları yazdık. Şimdi gelelim noktaları yazalım. A 1'e 3. C'yi soruyor zaten. C'yi atlıyorum. B'miz de 9'a eksi 9. Şimdi C'nin noktalarını bulacağız. Şurayı şimdilik boş bırakayım. Önce X'ten başlayalım. Şimdi bak X için bakarken şuna bakıyorsunuz. Şimdi bizim belli olan noktalarımız A ve B değil mi? A ve B arasındaki uzaklık ne kadar? 4K. Peki apsislerine bakalım, yani x'lerine. Birinde 1 var, birinde 9 var. E 1'den 9'a kadar kaç artmış? Kaç fark var? 8 fark var. Yani 4K'mız 8, o zaman K'mız da 2 olacak. Yani demek ki bakın bu K birim olduğu için demek ki burası 2 birim artacak. E biz 1'i 2 arttırırsak 1 artı 2'den ne gelir? 3 gelir. Yani bakın C'nin apsisini bulduk. Aynı şeyi Y için yapalım. Y. Yine 4K, bir şey değişmiyor. Ama şimdi Y tarafına bakıyoruz. Bakın A'nın Y'si 3, B'nin Y'si eksi 9. 3 ile eksi 9 arasında kaç fark var? 12 fark var. 4K 12, K3. Bakın bu sefer K'yı 3 olarak alacağız. Demin 2 idi, şimdi 3. E şimdi o zaman bakalım K birim gideceğiz. Ama bak demin mesela x'imiz 1'den 9'a artıyordu. Ama şimdi 3'ten eksi 9'a doğru azalıyor. O zaman bizim bu K'yı 3 bulduğumuz için azaltmamız lazım. Yani buradaki y'miz 3. 3'ü 3 birim azaltıyoruz. 0 oluyor. Yani o zaman bizim C noktamızın koordinatları 3'e 0 şeklinde geliyor. Bunun cevabı da böyle. Bazen soru gereği dıştan da bölebiliyor olabilir. Ona dikkat edeceksiniz yani. Nereden böldüğü önemli. Gelelim 5'e. Evet, 5. soru quizin yine kolay kısımlarından, kolay sorularından direkt bakarak eğimi yazacaksınız aslında. Zor bir şey yok. Şimdi eğim nasıl bulunuyordu? Onu önce bir hatırlayalım. Şimdi eğim bulabilmek için ya karşı bölü komşu yapacaksınız. Eğer açı vermişse zaten karşı bölü komşu ne demek? Tanjant demek. Açının tanjantını alacaksınız. Sağa yatıksa pozitif oluyor, sola yatıksa negatif oluyor. Onları da biliyoruz. Şimdi birincisinden başlayalım. D1 doğrusunun eğimi ne acaba? Şimdi bakıyoruz. Doğrumuz böyle gelmiş. Güzel. Şimdi bizim açı vermemiş. O zaman karşı bölü komşu yapacağız. Şuradaki üçgene göre bakalım. Bakın karşısı dediğim yer burası bir birim. Komşusu dediğim yer 2 birim. O yüzden karşı bölü komşu 1 bölü 2.
Sağ yatık olduğu için pozitif. B şıkkına bakalım. B şıkkında bize ne demiş? 30 derece vermiş. Bunun dik olduğunu biliyorum. Bakın bu tanjant alırken her zaman x ekseniyle yaptığı açıya bakacaksınız. Yani bize şu açı lazım. Bu açı da 60 derece. O zaman bizim tanjant 60'ı söylememiz lazım. Tanjant 60 kök 3. Ama sola yatık olduğu için bu negatiftir. Eksi kök 3 olacak. Gelelim C şıkkına. C şıkkında zaten direkt sayılar belli. Açımız buraya göre bakıyorsunuz. Karşısı 2, komşusu 3. Ama aması var. Sola yatık olduğu için eksi 2 bölü 3. Bir de D şıkkına bakalım. Bakın bu sefer 135 vermiş. İsterseniz tanjant 135'i bulun. Eğer ben 135 derece bilmiyorum diyorsanız o zaman şu açıyı alın. Şu sarıyla yapayım. Heh. Şu açıyı yapalım. 45 derece olur burası. Tanjant 45'i alacaksınız. Tanjant 45 1. Ama bu da sola yatık olduğu için eksi 1 olacak bunun cevabı da. Bu da eksi 1'miş. Evet, eğim sorusu da böyleydi. Şimdi ilk sayfamız bitti. Arka sayfaya geçelim. Evet, 6. soruyla devam edeceğiz. Şimdi 6. sorumuzda bize ne demiş? İki tane nokta vermiş. Bu noktalardan geçen doğrunun denklemini yazınız diyor. Şimdi denklem yazmak için iki tane şey bilmek lazım. Nedir bunlar? Hep derste söylüyorum. Birincisi eğim, ikincisi de herhangi bir nokta. Nokta var zaten. İki tane var hatta. Yani bize eğim lazım. O zaman hemen gelin eğimi bulalım. Eğim nasıl bulunuyor? Ne yapacaktık? Eğim bulabilmek için y'leri kendi içine çıkartıp x'leri kendi içine çıkartıyoruz. Mesela 3'ten eksi 5'i çıkartacağız. Yani A'dan B'yi çıkarttım. B'den de A'yı çıkar. Fark etmez o. A'dan başladığım için X'te de aynı şekilde A'dan başlaman lazım. A'nın apsisi kaç? X'i 1. O zaman 1'den de eksi 2'yi çıkartacağız. Kaç yapar? 3 eksi eksi 5'ten 8 yapar. 1 eksi eksi 2'den 3 yapar. Yani eğim 8 bölü 3. Tamam. Şimdi gelelim denklemi yazalım. Denklem nasıl yazılıyordu? Şimdi nokta olarak A noktasını kullanalım. Sayılar pozitif olduğu için. Y'den Y değerini çıkartıyoruz. Eşittir. Eğim çarpı X'ten de x değerini çıkartıyoruz. Formül bu. Yani diğer noktayı da alsanız aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi böyle rasyonel bir şey gelince hemen içler dışlar çarpımı yapmanız lazım. Yani şu 3'ü şunlarla çarpacaksınız. 3 kere y 3y, 3 kere 3 9. 8 de içeriye dağıtalım şunlara. 8x eksi 8. En son denklem yazın dediğinde hepsini aynı tarafa topluyorsunuz. İster sağ tarafı olur ister sol, fark etmez. 3y burada kalsın. 8x'i ben sol tarafa almak istedim. Eksi 8x. Eksi 8'i de karşıya alalım. Eksi 8'i karşıya alırsam ne olur? Artı 8 olarak geçer. Yani burada da eksi 9 var. Eksi 9 artı 8 eksi 1 olur. Burada da bir şey kalmadı. Yani demek ki bizim denklemimiz bu. Bunun mesela karşıya atılmış hali de doğrudur. Yani 8x eksi 3y artı 1 ifadesi de doğru cevaptır. Tamam, bunu da hallettik. 7. soruya geçelim. 7. sorumuzda bu sefer grafiği vermiş. Grafiği verilen doğrunun denklemini yazma sorusu. Çok basit. Sadece formül. Şimdi eksenleri kestiği noktalara bakıyorsunuz. X ekseni kaçta kesmiş? 3. O zaman x bölü 3 yazıyorsun. Y ekseni kaçta kesmiş? 2. Y bölü 2 diyorsun. Ve bunların toplamını 1'e eşitliyorsun. 1 nereden geldi diyebilirsiniz. 1 formülden. Mecburen 1. Şimdi bundan sonra da payda eşitliyorsunuz. 3 ile 2 6'da eşitleneceği için bunu 2 bunu 3 ile, bunu da altını 1 olduğu için bunu da 6 ile genişletiyorum. Şimdi genişletince direkt yazabiliriz artık. 2 kere x 2x. 3 kere y 3y ve paydaları yazmanıza gerek yok. Çünkü paydaları eşitledim. 6 kere 1 6. 6'yı da sol tarafa alırsam denklemim bu şekilde gelir. 2x artı 3y eksi 6. Şimdi gelelim 8'e. 8 ve 9 bir tık daha zor bir soru. Yani bunlara bakarak, bunlara nazaran bir tık daha zor olacak. Biraz da zor soralım tabii. Herkes 100 almasın. Gelelim 8'e. Şimdi 8. soruda ne anlatıyor bize bakalım. İki tane doğru var. Bu doğrular ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaçtır? Hmm. Şimdi o zaman bir eksen çizelim bakalım. Koordinat düzlemini çizeyim. Biliyorsun zaten x ekseni, y ekseni. Tamam, bunu çizdim. Şimdi benim bu grafikleri çizmem gerekiyor ilk başta. Şimdi birincisinden başlayalım, şundan.
Şimdi bu grafik nasıl çizilir? Şöyle yapıyorsunuz. Önce bir x'e 0 veriyorsun. Y'yi buluyorsun. Şimdi x'e 0 verince ne olacak? 2x gidecek. 2 kere 0. Ne kaldı? 3y eksi 12 kaldı. Eksi 12'yi karşıya attım. 12. Y eşittir 4. Ya bakın x'e 0 verdim. Y 4 geldi. Yani demek ki 0'a 4 noktası burası. Buradan geçecek. Bir de y'ye 0 verip x'i buluyorsunuz. Y'ye 0 verdim. Bu sefer y yok sayın. Görmeyin. Y yok. Ne oluyor o zaman? 2x eksi 12 karşıya 12 x eşittir 6. Yani x ekseninde 6'dan geçiyormuş. Tamam. Yani o zaman birinci doğrumuzu şöyle çizebiliriz. Evet, biraz yamuk çiziyorum ama kusura bakmayın. Heh, çizdim. Şimdi şu an sadece birinci doğruyu yaptım. Şimdi gelelim ikinci doğrumuza. Yani şuna. X eksi 2y artı 8. Aynı şeyleri bunun için yapıyoruz. X'e 0 veriyorum. Ne oluyor x 0 verdim? 0. Eksi 2y kaldı. 8'i karşıya attım. Eksi 8 oldu. Y eşittir 4. Ya bak x'e 0 verdim, y 4. Aa, aynı nokta. Tamam. Bir daha başka bir şey yapmama gerek yok. Bir de y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verdim. X artı 8. Artı 8'i hemen karşıya attım. X ne oldu? Eksi 8 oldu. He, o zaman bu sefer bu tarafta. Bak eksi 8 burada. Yani bu doğrumuzda o zaman şöylemesine olacak. Tamam. Şimdi gelelim soruya. Ne soruyor? Doğrular ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı. Yani o zaman şu bölgenin alanını soruyor bize. X ekseniyle arasında kalan bölgenin alanı. Üçgenin alanı nasıl bulunur? Biliyor musunuz? Bunu biliyor olmanız lazım. Üçgenin alanı. Ne oluyordu? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi bakalım tabanımız kaç? Şunu bu arada yanlışlıkla sildim. Önemli değil. Tabanımız şuradan şuraya kadar. Eksi 8'den 6'ya kadar nedir? 14 birimdir. Tabanımız 14. Yüksekliğimiz de şurası 0,4 aralığı, yani 4 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani buradan da sadeleştirme işlemi yaparsanız şununla şu sadeleşti 2. 14 kere 2 28 geliyor. Yani iki doğrunun arasında kalan bölgenin alanı 28'miş. Evet, bunu da hallettik. Bunları mutlaka yani iyi öğrenin. Sınavda bu tarz sorular gelebilir, belli olmaz. Gelelim 9'a.
Dokuzuncu soruda analitikle alakalı sorduğum son soru. Bakalım ne sormuşum. Analitik düzlemde bir nokta varmış. C noktası ABCD karesinin AD kenarı şu doğrunun üzerindeymiş. Bu ne ya? Bu ne biçim soru? Ne yapacağız? Bir o zaman kareyi çizelim. ABCD karesi. Nasıl isimlendirelim? Buradan başlayayım. A, B, C, D mi olsun? Hadi C, D böyle olsun. Ya fark etmez bu. Ama sadece alfabetik olması önemli. Şimdi bakın AD doğrusunu vermişim. Şöyle belirginleştireyim. AD doğrusu neresi? Burası. Bunun denklemi bu. Tamam, denklemi biliyoruz. Bir de C noktasını vermişim. 2'ye eksi 1'miş. Ha. Neyi soruyor? Karenin alanı kaçtır? Şimdi bir kere karenin alanını bulabilmem için bir kenarını bilsem yeterli. Zaten bütün kenarlar aynı. Bir kenarının karesini alacağız. Şimdi bakın bu soru noktanın doğruya olan uzaklığı sorusu. Nereden çıkartıyorum? Çünkü bakın ben C noktasının bu doğruya olan uzaklığını bulabilirim. Onun bir formülü vardı. Formülü hatırlıyor musunuz? Noktayı denklemde yerine koyuyorduk. Yani denklemim şu ya, yerine koyuyorum. X'imiz 2, X yerine 2 yazıyorum. Y'miz eksi 1, Y yerine eksi 1 yazıyorum ve artı 48. Bunları yazdıktan sonra bunu mutlak değer için alıyorsunuz. Bölü, devamı da var. Formül bitmedi. Devamında da aşağısını yazarken kök içinde x'in ve y'nin katsayılarının karelerini topluyorsunuz. 3'ün karesi, 4'ün karesi. Evet, gelin burada işlem yapalım. 3 kere 2 6, 4 kere eksi 1 eksi 4 ve 48. 6'dan 4 çıktı 2, 48 daha 50. Yukarısı 50 yaptı. E aşağısı kaç yapıyor? 9, 16 daha 25. Kök 25'te ne yapıyor? 5 yapıyor. 50 bölü 5 10. Yani biz şu anda C noktasının AD'ye olan uzaklığını bulduk. Yani aslında karemizin bir kenarını bulduk. O zaman her kenarı 10'dur. Alan soruyorsa ne yapıyorduk? Kenarın karesi. Veya iki kenarın çarpımı da diyebilirsiniz. Fark etmez. Cevabımız 10 olarak şey pardon 100 olarak geliyor. Karenin alanı 100'müş. Evet, geldik son soruya. Analitik bitti. Ya analitikle alakalı neredeyse tüm soru tiplerini sordum. Ya normalde evet, sınavda trigonometriden de 3 soru gelecek ama trigonometri daha önceki quizde tamamen çözmüştüm. O yüzden analitiğin hepsini ayırmak istedim. Şu an analitikle alakalı çoğu şeyi yaptık. Ve gelelim son soruya. Son sorumuzda fonksiyon grafiği ile alakalı. 4 tane şık yaptım. 4 şıklı bir soru. İlk şıkkından başlayalım. A şıkkı.
Şimdi demiş ki bize fonksiyon grafiği verilmiş. Geçtiği noktalar görüyorsun zaten. Grafiğin x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı. Ya bak bu soru zor bir soru değil yani. Okuma yazma biliyorsanız yaparsınız. X ekseni kesti. X eksenini görüyorsunuz bu. Kesmesi ne demek? Burada kesiyor. Burada da kesiyor. Burada da kesiyor. Bunları topla diyor. Yani eksi 7, eksi 1, 6. Ne olur? Eksi 7, eksi 1 daha eksi 8 olur. Eksi 8 6 ile toplarsam eksi 2 olur. Bu kadar. B şıkkına bakalım. Pozitif ve negatif olduğu aralığı bulunuz. Hmm. Onu da nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Pozitif diyeyim. Bir de negatif diyeyim. Şimdi önce başlayalım. Sol taraftan başlıyorsunuz. Şimdi x eksenin üst tarafına kalan kısımlar pozitiftir. X ekseni şöyle bir belirteyim. Alt tarafına kalan kısımlar negatiftir. Şimdi grafiğin solundan baktığınızda bakın böylemesine geliyor. Burada pozitif. Nereden başlıyor belli değil. Yani eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi 7'ye kadar. Bak bunları yazarken hep x'teki sayılara göre yazıyorsunuz. Yani y ekseniyle bir alakanız yok. Biz aralığa bakıyoruz. X eksenine bakacaksınız. Sonra bak eksi 7'den itibaren aşağı geçtiği için negatif. Negatif, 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 negatif. Nereye kadar? Şuraya kadar. Yani eksi 7'den eksi 1'e kadar negatif. Eksi 1'i güzel yazamadım. Bir daha yazacağım. Ha. Eksi 7'den eksi 1'e kadar negatif. Sonra tekrar pozitifleşiyor. Nereye kadar? Eksi 1'den başlıyor. 6'ya kadar. O zaman bakın böyle birleşim işareti koyuyorum. Eksi 1'den 6'ya kadar diyorum. Ve son olarak da 6'dan devam ediyor. Nereye kadar? Sonsuza kadar tekrardan negatif oluyor. Tamam. Bu şık da bitti. Gelelim C'ye. Grafiğin artan ve azalan olduğu yerleri bulun. Ha. Yazalım. Artan azalan. Şimdi şu grafiği baştan bir sileyim. Artan azalan neresi oluyor? Çünkü pozitif negatiften farklı artan azalan. Şimdi sol taraftan başlıyorsunuz. Azalarak başlıyor. Bakın eksi sonsuzdan başlıyor. Burada bir sınır yok. Eksi sonsuzdan başlatıyoruz. Nereye kadar? Bak azalıyor azalıyor azalıyor. Bitmedi. Hala azalıyor. Yani ta ki dönene kadar. Nereye kadar geldik? Eksi 4'e kadar. Artan azanlıkları köşeli parantezle göstereceksiniz.
Devam edelim. Eksi 4'ten itibaren çıkışa geçiyor. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Nereye kadar? Buraya kadar. Sakın 5 demeyin. 5 diyenleri duyar gibiyim. Nereye kadar? 3'e kadar. Yani eksi 4'ten 3'e kadar artan. Eksi 4'ten 3'e kadar arttı. Sonra tekrar inişe geçti. Azalıyor, azalıyor. 3'ten başladı. Nereye kadar? Sonsuza kadar gidiyor. O zaman azalana devam ediyorum. 3'ten sonsuza kadar. Daha da artmıyor. Başka artan yer yok. Ve gelelim son şıkkımıza. Son soru. Evet, son soruyu da ne sormuş? Maksimum ve minimum noktası. Grafiği bir daha sileyim. Şimdi maksimum adı üstünde en büyük demek. Neresi? Şurası. Minimum da en düşük demek. Neresi? Burası. Tabii bakın eksi 7 6 aralığı demesinin sebebi şu. Bunu demese artı sonsuza kadar çıkıyor. Eksi sonsuza kadar iniyor. Bize şu aralıkta bak diyor. Yani şununla şunun arasında bak diyor. En yüksek yer burası, en düşük yer burası. O zaman maksimum noktayı yazayım. Ama bakın 5, sadece 5 yazmayacaksınız. Nokta diyor. Nokta deyince 3'e 5 noktası. Maksimum nokta. Önce x'ini söylüyorsun, sonra y'sini. 3'e 5. Minimum noktaya da yazalım. Minimum da en aşağısı. Yani şurası. Önce x'i söylüyorsun, sonra y'yi. Yani eksi 4'e eksi 2'de minimum noktası. Evet. Bunun da cevabını böylelikle bitirmiş olduk. Evet, inşallah faydalı olmuştur. Elimizden geldiğince soruları hazırladım. Çözümünü yaptım. Sınava kadar inşallah çalışırsınız. Yani sınavda da yani bu tarz sorular olur büyük ihtimalle. Sadece buna çalışan biri yani rahatlıkla bence 50-60 alması lazım. Burada trigonometri yok sadece. Ondan dolayı kırdım puanı. O yüzden başka da diyecek bir şeyim yok. Sizle iyi çalışmalar diyorum. Tekrardan başka bir quizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.